Maçlara tepki serisinden hepinize selam arkadaşlar. En son Trabzon maçından sonra Fenerbahçe maçına tepki videosu çekmemiştik. Bugün de Fenerbahçe Sivasspor'la oynuyor. Maalesef Avrupa'da farklı bir yenilgi aldık. Aldık yani. Bunun Galatasaraylısı, Fenerlisi, Beşiktaşlısı yok benim gözümde. Üzücü bir skor yani, heves kırıcı bir skor. Ama ligde farklı tabii ki de bir Galatasaraylı olarak Fenerbahçe'nin bugün puan kaybetmesi gönlümden geçen. Tabii bunun da hakkıyla olmasından yanayım. Çünkü ya hak eden kazansın abi. Ne yapayım yani, Fenerbahçe iyi oynuyorsa Fenerbahçe kazansın. Tabii gönlümden geçeni söylüyorum. Bugün Fenerbahçe puan kaybetsin diye bekleyeceğim. Ama benim önceliğim, ben stadyumlara gidip stat vlogu çeken bir adamım. O yüzden istediğim tek şey aslında görsel şov. Güzel bir maç olsun. Ya Fener kazansın hak ediyorsa, Sivas kazansın, berabere bitsin ama yani görsellik olarak bize de bir şey versinler abi. O zaman sözümüzü söyleyelim, maç da başlayacak şimdi. Hakemin değil, futbolun, taraftarın, atmosferin konuşulduğu bir maç olsun. Gönlümden geçen tabii ki de Sivasspor'un kazanması ama biraz mucize gibi. Fenerbahçe Sivasspor maçındayız. Ne oldu lan orada? Fred dönünce Fener nasıl oynuyor? Bak bak bak. Hiçbir takımda şu bahane olmasın abi. Şu yoktu, bu yoktu, o yoktu olmasın. Yani dönsün adam, sakatlanmasın kimse. Fenerbahçe'yi böyle izleyelim abi. Ben Galatasaraylıyım. Fenerbahçe'nin Avrupa'da yenilmesine yani nasıl sevinebilirim ya? Fenerbahçe Türkiye'nin en büyük kulüplerinden bir tanesi. Yani Galatasaray'ın da ezeli rakibi. Yani o olmadan o bir hiç. Diğeri olmadan o bir hiç yani. Bu böyledir. Ben ezeli rakibimizin güçlü olmasını isterim abi. Oha oha oha. İkidir çizgiden dönüyor, bu üçüncüye girer, ben söyleyeyim Sivas. Top oynayın lan az. Gerçi bu Fener'in her zaman yaptığı şey. İlk 15 dakika çok efsane bir baskı. Ondan sonra rolante. Bu Ferdi'nin yokluğu belli oluyor arkadaş. O neydi o takımın adını ben de söyleyemiyorum. Nöşerland mı? Nöterşant mı? Her ne kodumsa. Yani Ferdi'nin yokluğu ne bileyim. Ya bunlar kendi kalesine atacak ya Fener atacak. Bu gidişat onu gösteriyor arkadaş. Ama bu maç gollü olur. Fener iyi geliyor da bitiremiyor ki. Şu baskıdan gol yemeden çıkması da bir mucize olacak gibi görünüyor şu an. Dönen her top Fener'de, şuna bak. Oho, Sivas'ta orta saha hiç yok.
Top ağlarda gol! Szymański ile öne geçiyor Fenerbahçe. Asist Tadic'ten, gol
Ya ne diyeyim şimdi? Belliydi oğlum. Ama güzel gol. Şerefsiz ne güzel yere kesmiş lan. İki de olursa nane yedin Sivas. Oho, dönen topların hiçbirini alamıyorlar.
Clinton Eji, Osayi Samuel, Burak gol pozisyonu direğin yanından dışarı gitti top.
Orada penaltı mı var? Dur bakalım. Sivas'a bakma, tehlikeli geldi ha. Müdahaleyi bir görebilsek. Bana kalırsa penaltı yok. Çok temiz kaymış. Büyük takımlara karşı bu pozisyonları değerlendiremezsen yenilirsin abi. Her zaman yenilirsin. Bu hiç sekmez. El beklentisi var. Bakacağız. Bir dursa da pozisyon bir baksak. Belki de boşa oynuyorsunuz şu an. Ne yapıyorsunuz lan?
Ya Burak Fener'de oynamıyorsun ya. Allah Allah, ne güzel hata. Tövbe yarabbim. Ha. Ha, şimdi nane yemedin mi? Ya bir şey diyeceğim. Faul olur veya olmaz. Pozisyonu tam anlamadık da. Bu kadar itiraza nasıl kart vermiyor bu hakem, ben onu anlamadım. İrfan da Fred de aynı şekilde itiraz etmiyor mu ya? Ha, bana sorarsan faul ama yani bu itirazlara hakem bir karar ver yani. Ya faulü vereceksin ya da vermiyorsan bu hareketlere katlanacaksın. Yani bu hareketin cezası kart.
Can, İrfan,
Ne yapıyorsun lan?
İrfan Can!
<laughs>
Göstere göstere attı.
Vallahi göstere göstere attı. Ben bu golü alkışlarım arkadaş. İrfan da atmış olsa, Fener de atmış olsa. Oğlum müstahak, siz oyun oynamıyorsunuz ki siz. O çalımı da güzel lan. Çok güzel gol lan. Çok iyi, çok iyi gol. İrfan taraftardan aldı gazı abi. Şu an prime oynuyor yani.
İlk yarıyı bitirdi Fatih Şimşek'le.
Şu ana kadar Sivas top oynamıyor arkadaş. Maçın ortalarında bir sıkıldım ama İrfan'ın golü muazzam. Sivas ne yapmaya çalışıyor ben anlamadım. Bu maçta daha gol olur. Fener 3'ü 4'ü bulur gibi geliyor bana. Neyse ikinci yarıda görüşürüz. Ya anasını satacağım ya. Telefonun hafızasını boşaltıyordum. Sivas gol attı. Golü gördüm de kayıtta değildik. İkidir başıma geliyor bu ya. Sivas'ın golü de güzel gol. Maçın rengi şimdi değişti abi. Keşke o golü de alsaydım da öyle izleseydik. Bak şimdi ben bundan bahsediyorum abi. Bak düşündü düşündü düşündü, faulü verdi Edin Dzeko'nun hareketine. Faulü niye verdin? Bastı diye. Bastı diye faul veriyorsan az önce adama sarı kart verdin. Basma sarı kart değil mi? Sivas'ın bir faulünde adama diyor ki bastın diyor, ondan diyor sana sarı kart verdim. Şimdi de durdu. Bak Edin Dzeko faulü yaptı. Durdu durdu durdu. Faulü verdi. Faulü niye verdin? Bastı diye. Bastı diye verdiysen kart da ver.
Fred vuruşu savunmadan döndü.
Ya kapatın lan.
Edin Dzeko ortaya, ters bir dokunuş. Direkten döndü. Çok ilginç an. Kale önünde.
Bu nasıl gol ya?
İrfan Can dokunuyor. Kale önünde. Topu ağlara yolluyor. Önünde tamamlayan isim oldu.
Bu top girmiş zaten.
Evet, burada Edin Dzeko, Alaaddin top içeri düşüyor. Bu açıdan da baktığımızda.
Aynen gol bu. Şimdi bu golü kime yazıyorlar? Şimdi anonsu nasıl yapacak? Yaptılar mı lan anonsu? Orada Fred'in basması mı var lan? Ben mi yanlış gördüm? Dinliyor şu an. Bir daha gösterse yorum yapacağım da. Golü verdi.
Fatih Şimşek'le Edin Dzeko! Vurdu golü, attı golü Edin Dzeko!
Ne volesi lan? Şu Sivas'ın sol beki kim? Uğur mudur nedir? O topu kaptırıyorsun da niye boynunu büküp gidiyorsun kardeşim? Bunlara müstahak.
Ve son düdük geldi değerli Fenerbahçe 3 puanın sahibi
Ya o kadar sıkıcı ki. Yani gerçekten 5 gol var ama yani günün tek güzel şeyi İrfan Can'ın attığı gol. Fener 4-1 yendi de ben Fener'in oyununu da beğenmedim. Fener'in karşısında dişli bir takım olsa bugün bambaşka şeyler olabilir. Sivas'ta hiç iş yokmuş arkadaş. Şu maç Fener'in hakkı tamam da. Rakip yok. Vallahi çok da söylenecek bir şey yok. Bugün Fener'in oyununu da beğenmedim. Sivas zaten Sivas'ı görmedim bile bak. Oğlum git takımla ilgilen, çocuk seviyor orada. Bu akşam beğendiğim tek şey İrfan Can'ın müthiş golü. O golde tüm futbol severlerin görmek istediği tarzda bir gol zaten. Fenerbahçe derbi öncesi moral buldu. Güzel bir skor, güzel bir galibiyet. En son Avrupa'daki 6-1'lik mağlubiyetin ardından bir nebze mutlu eder. Dediğim gibi oyunlarını çok beğenmedim ama derbi öncesi kazandılar sonuçta. Tebrik ediyorum. Maç da Fenerbahçe'nin hakkıydı zaten. Servet Çetin de gitsin şu Sivas'tan ne yaparsa yapsın ya, boş. Olan bize oluyor anasını. Ama böyle sıkıcı sıkıcı maç izliyoruz. 4-1 yendin de kardeşim ortada ne hani? Ben beğenmedim. Söylenecek çok da bir şey yok. Diğer tepki videolarında görüşmek üzere arkadaşlar.